Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Yine videomda Adem var. Adem kankim hoş geldin videoma.
Becerememişsin bir tanem, yazılarından anlarım. Okudum çok özledim, ben de çok çok ağladım. İnan bir tanem, inan ki ikimizi hayal ettim. Avundum düşlerimde, seni kendime inandırdım ben.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim kankim valla. Geçenki videomuzda horozun ünlü olmuştu. Bir sefer horozuna sahip çık.
Evet, bu sefer horozu gönderdim.
Ötmesin. <laughs>
Horozu gönderdim bu sefer.
Ne yaptın lan? Kesip yedin mi?
Aynen öyle.
Kanka bak manzaramız çok güzel değil mi?
Teleskop da varmış senin burada. Ben onu görmemiştim.
Teleskopa bak, ayı göreceksin buradan. Görüyor musun ayı? Şuradan hemen
Var mı yakında? Var.
kanka sen o ayı gör, gel bir de beni gör. Gel elma suyu iç gel. Gel elma suyu var burada gel.
Evet. Tamam dur.
Aman ha şarap içim deme, kafan güzel olur. Sağa solda gidersin. Evimizin harikalı televizyonun markası ne markası? <laughs> Şimdi
Şimdi rapçiyim ya. İkide bir beni arıyorlar.
<laughs> sana yakışmış o. Gel aşağı inelim. Aha da Toros.
Ama ben şimdi bir ara gaz yapayım.
Kanka gerçekten benziyor mu Toros'a?
Diyor. Ama kapı benzemiyor.
Yani biraz.
<chuckles>
<laughs> Toros bir de dört kişilik, bu iki kişilik. Toros ama ne Toros ha. Toros deyip geçme bu arabaya. Ben bu arabayı özel olarak tasarladım. Ben bunu yarışlarda kullanıyordum bu arabayı. Kankam bence ne yapalım biliyor musun? Gel sana gemiyi gezdiririm. Yani gemide ne yapacağını gösteririm. Gemi, gemide birçok şey var.
Senin gemin mi vardı? Bilmiyordum.
Oo olmaz olur mu? Ayıp ediyorsun ha. Gemiyi işaretledim kanki. Sen yavaş yavaş yol al. Toros'ta drift atma ha. Ceza ye ceza.
Olmaz.
Ben de muhtar gibi giyindim.
Polisler beni tanır.
Benim karakter arabaya binince şapkasını çıkartıyor. Seninki de kulaklığını çıkarmış bak.
Buraların polisleri beni tanır.
Oo, sıfır bir diyorsun. Bu arada arkadaşlar e, videomuza like ve yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemli gerçekten. Roleplay çekmemizi isterseniz yorum kısmında belirtin. Abone olup dediğim gibi like atarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Yapacaklar da iyi tanır işte.
Kırmızı ışıkta geçtin o. <laughs> Go go bas. Araba hızlı gidiyor değil mi? Kayıyor, iyi yanlıyor ha.
Nasıl? <unintelligible>
Araba harikalar ötesi. Allah Allah, yan vermeler falan. Ben bu arabayı biraz abartılı yaptım ya. Daha güzel desenler de vardı. Bunu beğendim ben. E biraz Toros'u andırıyor bize. Kanki sen bu oyunda bir araba var. Onu gördün mü? Honda Civic. Hiç gezdirdin mi seninle, seni onunla?
Yok, görmedim hiç.
Honda Civic. Allah Allah. Onu da gösteririz. Tıpatıp benziyor. Yani bilirsin sen. Genellikle Adana'da en çok kullanılan arabalardan bir tanesidir Honda. Hele ki Türkiye'mizde.
Gerçekte biliyorum da. Gerçekte biliyorum da oyunda e, oyunda hiç görmedim.
O oyunda gerçekte biliyorsan süper. Çünkü oyundakiyle bir karşılaş bakalım. Sen daha iyi anlarsın arabalardan. Şöyle sahile göre sahile doğru yanaş. Oradan kayak. Yüzmemiz gerekecek galiba yine. Oradan yüze yüze gideriz. Biraz spor yapak değil mi? Nefesimiz açılsın. Gir kanki, şurada çit vardı. Gir ver.
Yüzmeye alışkın değilim biraz da.
Problem yok. Arkadaşımız acemi arkadaşlar. Sokakları bilmiyor. Öğreteceğiz. Biraz geri geri vur. Hadi bakalım bugün kırabileceksin.
Yani kaportacıyla biraz işimiz var.
<laughs>
Bence sahilde gezelim, bir kaportacı arayalım. Diyecektim, vazgeçtim.
Hiç gerek yok kanki. Gel. <laughs> Tam muhtar olacak tipteyim ha. Bu mahalleyi ben yöneteceğim. Adayımı verdim bu sefer. Bana atın oyunuzu. Kankam iyi yüzmeler.
Köpek balığı mı geliyor o ne?
Köpek balığı mı? Ciddi misin? Gelirse tek atar ha. Yüz kanki, yüz kanki. Görüyor musun Türk bayrağımızı? Nasıl da dalgalanıyor. OGOV Family.
Gelemedim.
Ekibimizin ismini verdik arkadaşlar. Yani siz de artık anlayışla karşılayın. Bir like atın, bir abone olun. Destek çıkın yani. İkimiz de yeni gelişiyoruz. Bir de ekibimize katılmak isterseniz buyurun gelin, Discord grubumuz var. Kanka şurada var ya, şu gün batımını seyretmek ve buradaki Pepsi'yi içmek harika bir şey. Gel bak. Tabii ben burada, biz var ya kanki buraya e, dokuz on tane adam getiriyorduk. Disco. Kanka sen oradan çıkamayacaksın galiba, belli oldu.
Bir ara köpek balığı yakaladı.
<laughs>
Ben gittim.
Ciddi misin?
Ben hastaneden alırsın.
Köpek balığı mı yakaladı seni? OGOV Family yazıyor. Vay be. OGOV Family. Dur kankam geliyorum. Köpek balığı var mı ya gerçekten? Bin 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 bin. Aferin. Şimdi bak bakalım. Şununla giderken suda jap jap ediyor ya, ne komik ya. Duyuyor musun sesi? Jap jap ediyor.
Bak iniş yeri yaptım sana iyi. Ama yanlış tarafa indi. Çık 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 çık. Hadi hadi. <laughs> Oo kanki OGOV Family.
Hadi.
Vay be. Şu görüntüye var ya, hasret kaldım. Türk bayrağımız bir yandan, OGOV Family bir yandan. Ne kadar güzel değil mi? Gel içeri götürürüm seni, içtirim bir. Bugün işkeler benden. Davet ediyorum seni. Sağda solda kanki başıboş dolaşan silahlar var. Başıboş dolaşmıyorlar da spamlandıkları zaman her yere spamlanabiliyorlar yani, ona aldanma. Onları bulursan al cümle. Gerek olur. Oo elli olsun. Ben bir kadeh patlatıyorum. İkiyi patlatırsam bayılabilirim yani, bu içki çok ağır. Viski. Bir tane daha diyeyim. Bir tane daha ver ablacığım. Ver ver sen ver. Emin misin diyor, içme diyor. Ver ablam ver. Ver bir tane daha ver ver. Ver bu gece.
Tamam ben bunu oyuna geç.
<laughs> Yavaş yavaş gidiyorum bak.
Adam gidiyor tamam. Ben bunu kafaya...
Ciddi misin? Ben gittim.
Önümden yürü bakayım ben.
Kafam zoom. Şu anda zoom. Fark ediyor musun bilmiyorum ama yampirik yampirik.
Az önceki araba gibi aynı. <laughs>
<laughs> Az önceki arabama laf etme ya, o efsane o. Gel kankim bir jacuzziye dalalım. Su yetmiş derece ha, yanman değil mi? Gel birden zıpla, alışırsın.
Bakayım ha. Dur bakayım.
yetmiş derece. Yanım deme sonra.
Dur ayağımı bir yavaşça. Bakayım.
Yavaş yavaş in, alıştıra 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 alıştıra.
Nasıl ya?
Yanma sonra.
Bir daha bakayım. Ha alıştım.
Abi şu Türk bayrağımız dalgalanıyor ya. Ben burada gurur yaşıyorum ya. Online'da post atıyor işte. Biz. OGOV Family olarak. Arkadaşlarımız da bir like'ı esirgiyor. Çok süper, çok süper. Gel kankam yavaş yavaş gidelim. Balıklama atladım. Hangisine? Gel bir reis ya, o yavaş gidiyor. Hiç uğraşma gel. Ya da sen onunla gel, ben bununla gideyim. O yavaş gidiyor, pişman olacaksın. Benim kafam hala bir milyon. O benden hızlı çıktılar. O beni geçecek mi? Oo kanki.
Ben kendime at.
Ana yola gittin.
Ben araya gittim biraz. Sen araba kullanma. Ceza yersin şimdi.
<laughs> Benim kafam bilmiyorum.
Polis
Araba bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor. Gel gel bin gel. Kanka araba bu tarafa, kapısı bu tarafta, gel bin. Hangimizin kafası güzel belli değil. Sana bir soru soracağım. Sen böyle hiçbir kampa gittin mi? Sapık adamların dolaştığı bir kampa. Onların sana saldırdığı bir kampa.
Hiç gitmedim.
Hiç gitmedin değil mi? Arkadaşlarımız like atarsa, senin kanala abone olurlarsa, senin kanalına abone söyle, abone olsunlar.
Benim kanalımın adı Adem Osman Teral.
Arkadaşlar bu videoya bakın, bu videoya yirmi like gelirse yavaştan başlayalım. yüz like demeyelim, atmazsınız. yirmi like gelirse bir dahaki videomuzda cıplaklar kampına gideceğiz. Büyük ihtimal ben uyarı yiyeceğim YouTube yüzünden ama artı on sekiz yapacak videomu. Yine de bunu göze alacağım ve sizi oraya götüreceğim. Adamlar full artı full cıplak. Yalnız kız yok. Yani bayan yok. Bayan için gitmeyeceğiz. Yani boşuna wow demeyin. Bayan yok, baştan söyleyeyim. Erkekleri göreceğiz. Tabii erkeğin ben malını görmeye meyilli değilim ama bir gidip göreceğiz oraya. Nasıl bir tipler görün yani, isterim.
Şu sağ tarafta Luna Park mı var? Oraya bir gidelim mi?
Kanka oyuna park geride kaldı be ya. Onu baştan söyleseydin, şimdi geri dönemem. Oyuna parkı bak, onu aklında tut. Oyuna parka binebiliyoruz biz. Çok eğlenceli o. O felaket derecede eğlenceli. Ama videomuzu kısa tutarak arkadaşlarımızı sıkmadan gönderebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle üç yüz altmış atarak gireceğim. Ama giremedim. Niye giremedim? Garaj dolu. Inkeko kam kam. Interior office garaj. Garaj dedim. Arkadaşlarını almak ister misin dedi. Arkadaşlarını veya krev arkadaşlarını al dedi. Aldım seni içeri. OGOV Family ofisine hoş geldin. Sen o kulaklığı ne kadar aldın ya? Bakın hele ona, J B L mi o? J B L ha, orijinal değil mi?
Yok.
Kaçak değil.
Tam olarak ben de bilmiyorum.
Oo. J B L ise orijinaldir ya.
Bir sürü kulaklığım olduğu için biraz rapçiyim.
Harika, beğendim seni. Şimdi kanki, patron olarak birkaç kişi daha toplayacağım. Şu gördüğün kırmızı noktalar var ya, işaretli olanlar. Rabbiye ile işaretledim bak.
Evet.
Patlatacağız. Orada uyuşturucu var. Onları tek tek bulup patlatacağız. Tabi mafya adamları var. Bize karışamazlar. Bu bölgeyi biz kontrol ediyoruz şu anda. Hiçbir sıkıntı olmaz yani. Bu yüzden araçlarımızı vermediler. Araçlarımızı almaya geri gideceğiz. Şimdi ben şurada bir internete bakayım. Şu silahı da koyayım cebime. Ben buraya kekoları toplayacağım, sen merak etme, adamları toplarız. Kimse bizim ekmeğimize çökemez. Tezgahına çökeriz adamların. Şuradan bir siteye bakın, yeni elemanlar gelmiş mi? Geçi bir dakika. Ya ben içersem sapıtırım yine. Ben en iyisi içmeyin bu sefer. Bak şurada viski var. Viski içebilirsin. Fazla içme ama bitirme. Daha yeni aldık.
Maaşına kadar veriyorsunuz şimdi bana?
Maaş.
Evet.
Aylık iki bin üç yüz T L'ye tamamlarız. Yalnız saat dokuz buçukta bırakırım seni. Saat altıda burada olacaksın. dokuz buçukta paydos.
Ee, çift maaş olacak herhalde.
İşine geliyorsa. Ben anlamam çifti mifti.
Yandan bakıyor. Bir de yandan bakıyor. Yok kardeşim, ben almayayım.
Hah. İyi o zaman.
Hadi size iyi işler, hayırlı işler.
Görüşürüz beyefendi.
Şimdi Adem Bey, videoma geldiğiniz için teşekkürler. Ben videomu sonlandırıyorum. Ve siz YouTube'daki gençler videolarımıza like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı sakın ve sakın unutmayınız. Sizin yorumlarınıza göre biz hareket edeceğiz. Anlatabildim mi YouTube? Görüşürüz. Çay. Çık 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 çık. Hadi hadi. <laughs> Oo kanki OGOV Family. Vay be. Şu görüntüye var ya, hasret kaldım. Türk bayrağımız bir yandan, OGOV Family bir yandan. Ne kadar güzel değil mi? Gel içeri götürürüm seni, içtirim bugün. Bugün içkiler benden. Davet ediyorum seni.